Değerli arkadaşlar, Gür Yayınları Turuncu TYT denemesinin biyoloji sorularını beraber çözelim. Hemen fen bölümünün arkadaşlar 15. sorusuyla başlıyoruz. 15. sorumuz arkadaşlar hemen şurada. Farklı iki karakter bakımından heterozigot genotipli anne babanın bu karakter bakımından homozigot genotipli çocukların olma ihtimali nedir demiş arkadaşlar. Hemen şöyle size yeni bir sayfa açaraktan göstereyim. İki karakter bakımından heterozigot demek büyük A küçük A büyük B küçük B, annemiz de aynı babamız da aynı gençler. Buradan kendi içinde çaprazlama yaparsak A'ları büyük A küçük A büyük A küçük A içinde, B'leri büyük B küçük B büyük B küçük B içinde. Saf demek büyük A büyük A da saf, küçük A küçük A da saf gençler. Saf gelme ihtimali buradan 4'ün ikisi. Diğer taraftan 4'ün ikisi gençler. Bunlar sadeleştirirsek 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 cevap 1 bölü 4 olup A şıkkıdır gençler. 15. sorunun cevabı A şıkkıdır. Diğer sorularımıza devam edelim. Hemen arkadaşlar 16. sorumuz görüldüğü gibi mayoz bölümünde gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi ikişer defa gerçekleşir. Doğrudur. İPMAT S artı PMAT S'ten arkadaşlar çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi iki kez gerçekleşir. Cevap A doğru olmuş oluyor. B. Ana hücredeki DNA'nın tamamı yavru hücrelerin her birine aktarılır. Yani 2N'den 2N olur diyor. 2N'den 2N olmaz gençler. Cevap B buradan. C. Diploid kromozomlu üreme ana hücrelerine gerçekleşir. Doğrudur. D. Yavru hücreleri ana hücrenin yarısı kadar kromozoma taşır. Doğrudur. E. DNA molekülü birinci çekirdek bölünmesinden önce bir kez eşlenir. Evet, profaz birden önce interfaz gerçekleşir gençler. Doğru söylemiş oluyor. Geçiyoruz. 17 numaralı soru güzel bir soru. ÖSYM'nin de sorduğu sorulardan. Bal arılarında üreme partenogenezle gerçekleşiyor biliyorsunuz. Bal arılarının üreme ve gelişmesine meydana gelen olaylardan hangilerinde mayoz bölünme gerçekleşir? Sperm oluşumu mitozda arkadaşlar. N'den N. Yumurta oluşumu 2N'den arkadaşlar 2N'den N'e düşecek. Yumurta oluşumu mayozda. Görüldüğü gibi 2'yi almamız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar zigottan kraliçenin gelişimi mitozda, yumurtadan erkek arısının gelişimi yine arkadaşlar N'den N devam edecek, mitozda devam edecek. Aşağıdaki soruya geçiyoruz arkadaşlar. 18 numaralı soru. Canlıların büyüme ve gelişmesiyle ilgili ifadeden hangi doğrudur? Bitkilerde büyüme sınırsız olup yaşam boyu devam edebilir. Doğrudur arkadaşlar. Tek hücrelerde büyüme hücredeki sitoplazma miktarının artışıyla sağlanır. Sayısı artsaydı tek hücreli bir canlının hücre sayısı ne olmuş olacak? Üreme olacaktı. Bu büyüme ve gelişmesini sorduğu için doğrudur. 3. Hayvanlarda büyüme mitoz bölünme ile hücre sayısının artması şeklinde gerçekleşir. Doğrudur. Cevap Edirne arkadaşlar. Geçiyoruz.
19. soruya arkadaşlar. Diyor ki ışık enerjisi kullanarak organik besin sentezi yapabilen bir hücre. Ne demek arkadaşlar? Fotosentez yapan canlı hücre dışında enzim salgılayabilir. Bir bakteri olduğunu düşünelim. Bakteri hücre dışında enzim salgılayabilir arkadaşlar. Öglena da olabilir bu. Bu da yapabilir. B. Prokaryotik hücre yapısına sahip olabilir. Bakterilerden fotosentez yapanı var. Tek hücre sahip olma. Bakteri yine tek hücrelidir. İnorganik maddeleri oksitleyerek enerji elde etmek. Oksitlemek kemosentezde var arkadaşlar. Fotosentez yapan canlı kemosentez yapamaz. Cevap D oluyor buradan. Selüloz çeper sahip olma bitkilerde var. Bitkiler fotosentez yapabilir. Son sorumuza geçiyorum. Aynı komünitede yaşayan canlılarda beslenme şekilleri, hücredeki depo karbonhidrat çeşidi, hücre sayısı, kromozom sayısı özelliklerin hangileri farklı gösterilir? Hepsi farklı gösterilebilir arkadaşlar. Cevap Edirne'dir.